Her hikayenin bir kahramanı vardır. Ama onun hikayesi sıradan bir başlangıçta yazılmadı. O, adı duyulmamış biri olarak büyüdü. Kimse ondan büyük şeyler beklemedi. Hayat boyunca kendi sessiz savaşlarını verdi. Ve o savaşlar onu bugün gördüğünüz kişiye dönüştürdü. Ray Carter, otuz yaşında. Eskiden özel operasyonlarda görev yapan bir asker. Şimdi ise yeni bir güvenlik şirketini kurmaya çalışan bir adam. Onu tanımak için önce geçmişine bakmak gerekir. Ray, Amerika'nın küçük bir kasabasında büyüdü. Babası henüz çok gençken hayatını kaybetti. Bu kayıp Ray'in içini boşaltan bir acıydı ama aynı zamanda sırtına yüklenen ağır bir sorumluluk duygusuydu. Ailesini koruma düşüncesi onu daha on sekiz yaşındayken orduya götürdü. Ve orada kısa sürede özel bir birliğe seçildi. Zekası, çevikliği ve soğukkanlılığıyla hemen dikkat çekti. Operasyon yeteneği kusursuzdu fakat bunun bedeli ağır oldu. Bir görev sırasında Ray'in komutasındaki üç takım arkadaşı bir pusuya düşürüldü. O gece onlardan geriye yalnızca sessizlik kaldı. Bu olay Ray'in zihninde kapanmayan bir yara gibi kaldı. Savaşın gürültüsü, patlayan bombalar, çığlıklar hepsi geceleri onu uyandırmaya devam etti. yirmi sekiz yaşına geldiğinde Ray istifa etti. Ordu için bir kahraman ama kendisi için sadece yorgun bir adamdı. Sonraki iki yılını bir güvenlik şirketinde geçirdi. Disiplin, takip, tehdit analizi, davranış okuma. Askeriyede öğrendiği her şey sivil hayatta ona avantaj sağladı. Güvenlik kameralarını milimetrik detaylarla inceler, insanların davranışlarını sezgisel olarak okur, tehlikeyi en küçük ipucundan bile anlar. Ama kendi iç savaşı bitmemişti. Geceleri hala tetikte uyurdu. Her kapı sesi, her ani gürültü onu eski günlere geri götürürdü. Yine de pes etmedi. otuz yaşına geldiğinde yepyeni bir şehirde kendi güvenlik şirketini kurmaya karar verdi. Bu onun için sadece bir iş değildi. Kendini yeniden var etme şansıydı. Belki de kendinden kaçma çabası. Ray Carter'ın güçlü yönleri bellidir. Soğukkanlılığı, hızlı refleksleri ve stratejik düşünme yeteneği. Ama zayıf yönleri de bir o kadar gerçek. Travmalar ve uykusuzluk. Ray insanlara kolay güvenmez, sessizdir, kısa cümleler kurar. Ama birine güvendiğinde o bağlılık sonuna kadar sürer. Bu Ray Carter'ın başlangıç hikayesi. Sıradan bir adamın değil, yaralarını gizleyen, geçmişiyle savaşan ama geleceğini inşa etmeye kararlı bir adamın hikayesi. Ve şimdi onun yolculuğuna tanıklık etme zamanı.